Bu biliyorsunuz hani yurt dışından alışveriş meselesi vardı ya, işte ben konuya iki farklı açıdan bakmıştık. Birincisi hani insanlar işte şikayetçi olmuştu. Kardeşim iki kuruşa bir şey alıyoruz, onu da bize çok görüyorlar diyenler olduğu gibi bir taraftan da küçük esnaftan da ya kardeşim bak biz hani siz bunu suistimal edenlerle belki haklısınız, hani hak veriyoruz fiyat olarak iç piyasada ama biz de bak emeğimizle bir şey kazanmaya çalışıyoruz, bize de yazık oluyor falan. Ben de hatta demiştim ki ya bak bunun orta yolu bir acaba bulunur mu bulunmaz mı ne olur diye. İş çıta daha da enteresan bir yere geliyor. Hani gerçekten yakında böyle şey gibi hani yetmişlerde kapalı ekonomide ülkeden dolar çıkarmak yasakmış, millet ya çoraplarına saklıyormuş ya da e, önce şeye uçuyormuş. İsviçre miydi o arkadaşlar? Aramızda bilen varsa yazsın. İşte önce İsviçre'ye uçup oradan parayı çekip işte atıyorum Amerika'ya ya da nereye gidecekse oraya gidiyormuş. Ya da artık öyle bir şey yapacağız. Çünkü bu açıklama son derece piyasalar açısından sakıncalı olduğu gibi abi o zaman bu millete bile bile vize vermiyorlar dedirten bir açıklama. İTO Başkanı Şekip Avdagiç buyursunlar.
Türk vatandaşlarının yurt dışında harcama eğilimlerinin de arttığını görüyoruz. Geçen sene e, turizm ile ilgili gelirimiz üç buçuk milyar mertebesinde art, artmışken e, turizmle ilgili Türk vatandaşlarının yurt dışındaki harcaması da iki nokta dört milyar civarında artmış olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla Türkiye'deki Türk e, vatandaşlarının turizm harcamalarının daha e, önemli bir kısmını yurt dışında tutmak için de politikalarımızı geliştirmemiz gerektiğini düşünüyorum. Ki bütün bu vize kısıtlamalarına rağmen bu rakamda böyle yurt dışına yönelik Türk Cumhuriyet Türk vatandaşlarının harcamalarında hızlı bir
Adam diyor ki vize kısıtlamalarına rağmen bu harcamalar böyle. Yani bu acaba bir itiraf veya ikrar olabilir mi? Yani ya kardeş bak, çünkü mesela Hakan Fidan'a da sordu mesela şeyde C N N Türk'te Ahmet Hakan'ın yayınındaydı. Ya işte dedi Sayın Bakan dedi biz dedi vize alamıyoruz, hani birçok kişi şikayetçi oluyor, bir şey yapmayacak mısınız falan. Hakan Fidan orada şey yaptı, yaptı daha çok, yani ortada kuyu var yandan geç. Ya işte hani aslında işte tamamen şey gerekiyor, geçiş e, vizesiz geçiş e, gerekiyor, işte şöyleydi böyleydi. Ya bayağı şey yapıyor. Yani bence aslında ya ben buradan şunu anlıyorum arkadaşlar bu açıklamalarla. Türkiye'dekilere hani bize ucuz hayat yasak ya biliyorsunuz burada. Yani biz Hindistan hayatını İsviçre, Monaco fiyatlarıyla yaşamak zorundayız burada. Ağır vergiler, yani bu ülkenin petrolü bizleriz, yani vatandaşlar, böyle görünmeyen kırbaçlar var sırtımızda, öde lan <laughs> diye. Yani emekliye zam mı yaptılar, çat bir vergi icat ediyorlar. Ne bileyim bir yere bir zam mı yaptılar, çat vergi icat ediyorlar. Yandaşın ödemesi mi yapılacak? İşte köprü, ne bileyim bir şey yaptı, yol yaptı, ödemesi mi yapılacak? Çat bir vergi daha.
Yani dolayısıyla vatandaşlar, ya bu salaklar, kendim için diyorum, yani yanlış anlaşılmasın, bir yere kaçamasın, vize de alamasın. Yani bunlardan ilk keriz mi bulacağız biz içeride harcayacak? Ya öyle ya da böyle mecburlar kardeşim harcamaya. <laughs> O yüzden bunlar dışarıda da daha ucuz alternatifler bulamasınlar ki vizeyi de yasaklayalım. Dediğim gibi yani bunun sonu yarın öbür gün yurt dışı çıkış, işte atıyorum bunun bir sonraki stepi işte Bahar'cığım yurt dışına yılda üç kere örnek veriyorum çıkma izni, işte gazeteciysen falan falan veya işte görev şeyi getireceğim bize, kağıdı getireceğim e, unless e, ya da işte vatandaş bilmem kim Hayrettin çıktın, e, tamam bir kere çıktın daha eline yüzüne ne yetmiyor filan, daha çok adam olana çok bile diye bir sonrasında da işte çıktın yanına mesela yüz dolar <laughs> hani otelde mi kalırsın, sokakta mı kalırsın, o senin problemin. Beni ilgilendirmez artık, kredi kartı falan yok öyle bir şey. Yani gerçekten çok dehşete kapılıyorum ben bunun bir step sonrası. Neden insanlara bu konuda eziyet ediliyor kardeşim? Şirketlerden alamadığınız vergileri dolaylı olarak insanlardan topluyorsunuz. Araba almak pahalı, ne bileyim ev almak zaten hayal neredeyse şimdiki jenerasyon için. Sigara içmek ki hiç onaylamadığım bir şey, içmek de kötü, pahalı. E, içki içmek çok çok daha pahalı. Yani içki mi içiyorsun, şey mi, masa mı donatıyorsun o içki bir kadeh fiyatına belli değil. Yani ne olacak böyle gerçekten? Yani insanlar mesela sürünsün mü? Yani neden ucuz hayat layık görülmüyor? Yani illa hayır kardeşim siz en pahalı bütün maaşınızı vereceksiniz. Yani az alıyorsunuz onu da vereceksiniz diye. Yani vize veya bunlara vize vermiyoruz, ona rağmen kaçıyorlar, göçüyorlar, gidiyorlar. Bak ucuza gördün mü Yunan'da kalıyorlar diye.
önemli bir kısmını yurt dışında tutmak için de politikalarımızı geliştirmemiz gerektiğini düşünüyorum. Ki bütün bu vize kısıtlamalarına rağmen bu rakamda böyle yurt dışına yönelik Türk Cumhuriyet, Türk vatandaşlarının harcamalarında hızlı bir artış var. Aradaki makas kapanıyor. Dolayısıyla bunu da bir realite olarak önümüze alıp ülkemizin vatandaşlarının turizmle ilgili taleplerini, ihtiyaçlarını, beklentilerini karşılayacak politikaları da geliştirmemizin faydalı olacağını düşünüyorum. Toplantımızın ve bu forumun e, şehrimiz için, sektörümüz için, turizm için
Artık hakkımızda hayırlısı olsun. Hani dediğim gibi ucuza bir şey alan <laughs> bundan sonra şey ucuza bir şey alan hapse atılsın. Yani sen terbiyesiz ne münasebet ucuza aldın. Ne? Sen şeyden neydi o Temu'dan veya işte ne bileyim herhangi bir gittiğin ülkeden ucuza bir şey mi aldın? Tiz atın içeri, terbiyesiz ucuza araba mı aldın? Atın içeri dönemleri herhalde başlıyor. Yani bu bunu başka türlü izah etmek bana çok akılcı gelmiyor artık arkadaşlar. Düşünün bak şeyleri de yasakladılar.
Hani bazı sitelerde siz girip rezervasyon yapamıyorsunuz içeride, işte Booking gibi, ne bileyim işte birçok siteyi de yasakladılar. Ya mahkumsunuz ya belli yerlere, mahkumsunuz yani. Bir kulisim daha var. Ee, Ciner ve Can Holding'le ilgili. Hatırlarsanız Can Holding ve Ciner Holding arasında yapılan e, sözleşmeye ve satış mütabakatına istinaden işte Habertürk, Show T V, işte Bloomberg kanalları devredilmişti. Bu devirden bir müddet sonra işte da hatırlayacağınız üzere Can Holding grubuna operasyon yapılmıştı. Sahipleri hala içeride tutuklu. Şeye de el konmuştu. İşte Habertürk, işte e, Bloomberg ve Show T V'ye hala şeyde kayyum olarak T M S F'de zaten onlar medya olarak. Sonra e, Turgay Ciner'in de mal varlıklarına e, Türkiye'deki el konulmuştu. Şirketleri dahil olmak üzere. Sonra işte oğlu ve daha önce Bloomberg'ün başında olan, e, Cam A Ş'nin başında olan kişi Gökalp mi Gökhan mı ne, o da tutuklanmıştı. Neyse sonra hatta ben duyurmuştum ilk e, Atilla Ciner'in o Gökalp işte bir şey, soyadını hatırlamıyorum. Ee, bir, bir süre önce iki bin yirmi beşin e, Kasım mıydı? Kasım ya da Aralık başında serbest kaldığını. Sonra peyderpey şeyi öğrendik. İşte Ciner'in malları üzerindeki şey kalktı. Hani devredilen, T M S F'ye devredilen o şeyler de kalktı. E, sadece denetimi, yönetimi galiba kaldı diye peyderpey ama tamamen mallarının devri yapıldı diye biliyorum ben. En son da dün ya da evvelsi gün Ciner hakkındaki yakalama kararının da kaldırıldığını e, okudum ben. Sonra biraz şeyini araştırdım, içeriğini araştırdım. Çünkü herkes şunu soruyor: kardeşim tamam da ne oldu da kaldırıldı Turgay Ciner üzerindeki bu işte malların üzerindeki tedbir, yakalama kararı üzerindeki e, şey, şey yakalama kararı nasıl kaldırıldı diye. Şunu öğrendim. E, Can Holding bu medyayı alırken işte Habertürk, Bloomberg ve Show T V, yani Ciner grubundan parayı, hani şimdi Ciner'e el koyma sebepleri şuydu. Sen kara paradan aklanmış gelirleri aldın. Hani kaynağı belirsiz parayla parayı sana verdiler. Yani sen de aslında aklanmasına yardımcı oldun ya iddia. O, o yüzden işte mal varlıklarına tedbir konulmuştu. Şurada şu ispatlanmış hukuki olarak. Tabii hani birilerine de ekstra rüşvet verildi, verilmedi, döndü, dönmedi. Yani Türkiye gerçeğinde o kadarını bana söylemezler arkadaşlar, döndüyse bile. Yani en azından şu an bilmiyorum. Üç, şimdi Can Holding parayı üç tane kamu bankasından kredi kullanarak ödemiş Ciner'e. Yani üç malum herhalde. E, Ziraat, Halk, Vakıf mı oluyor burada? Üç kamu bankasından kredi kullanmış. Ha tabii bu kullandığı kredileri de ödedi mi yoksa orası da ayrı bir Demirören olmak üzere mi? Bak orası da muallak şu anda. Onu öğrenemedim daha ama üç kamu bankasından kredi kullanarak bu parayı ödemiş Ciner'e. Dolayısıyla bu şey sayılmıyormuş. Hani bu adamlar kaçakçı deniyordu ya, işte makaron işte kaçakçılığı yaptı bilmem işte sigara şu bu diye. Dolayısıyla bu hani Ciner'e transfer ettiği paralar kaçakçılık parası değil, kamu bankasından kullandığı kredilerin parası diye. E peki burada adama sormazlar mı?
Bankaya koyduğu varlıklar, daha önce bankaya koyduğu paralar nereden? Yani bir insana niye bana mesela bir anda o kadar yüksek işte altı yüz milyon dolar ya da euro neyse kredi vermiyorlar? Çünkü benim bankada o kadar param yok. O kadar karşılığı bir mülküm yok, yaptığım iş yok. Yani aslında şimdi bir tanesinde hani sebepten gidiyorlar, tamam mı? Yani e, tedbir koyuyorlar mal varlıklarına. Netice aslında çok yanlış bir bakış açısı değil. Bir tanesinde de sonuçtan gidiyorlar. Ya boş ver sen sebebi diyorlar. Sen şimdi sonuca git. Hani tümden vardı ya, tümden varım, tüme varım hikayesi gibi. Biraz ona benziyor. Ya sen sebebini boş ver. Yani bu adam hani o işleri oraya yapmış. Halkbank hani babasının hayrına mı kredi vermiş yoksa öpücük mü göstermiş? Öyle denir yani teminat olarak öpücük mü vereceksin nedir yani diye. Bu adam o malları nasıl yapmış? Onu çok şey yapmamışlar, ırgalamamışlar. Demişler ki kardeş bak ben parayı e, üç bankadan kredi kullanmış. Aha da bu da ispatı. Ben de bu kredi kullandığının şeyinden bana. Yani ben helal parayı aldım. Ziraat işte Halk ve Vakıfsa eğer o üç kamu, şey bankası, kamu bankası oradan aldım. E peki bu bankalar o krediyi hangi paradan veya daha önce bankaya yatırdığım hangi paralardan veriyor? Ben ne iş yapmışım? Yani dediğim gibi hani kim neyi neden yapıyor? Birinde sebepten gidiyor, malları el koyuyor. Diğerine de sonuçtan gidiyor, malını geri veriyor. Artık o arada tabii nasıl ilişkiler gelişiyor bilmiyorum orasını. Daha enteresan bir bilgi daha öğrendim. Bunu zaten söylüyorlardı ama Kenan Tekdağ birine söylemiş. Ben dedim ki ya hani sonuçta Kenan Tekdağ peki niye hala içeride? Ee, değil mi? Hani mallar geri alındı, işte birileri çıktıysa. Aa dediler çıkmayı bekliyor. Peki dedim şundan rahatsız olunmuş olabilir mi? Hani iktidar şunu sevmiyor. Benim takdir etmediğim ve benim onaylamadığım, elimi öpmeyen şeyi, oyuncuyu oturtmayı sevmiyor. Hani oyuncu, aktör ne derseniz deyin, hani Fenerbahçe, bakınız Fenerbahçe <laughs> başkanı, başkanlığı. Ee, dedim bunun için olmuş olabilir mi? Yani hani sen kimsin ki böyle bir şeye soyundun falan minvalinde. Ee, yok dedi bana söyleyen kişi. Yani iddia şu, tabii bilmiyorum e, doğru mu değil mi? Hatta Kenan e, Tekdağ oraya oturduğunda Hakan Fidan ve İbrahim Kalın e, aslında ne kadar memnun olduğunu Kenan Tekdağ sözde bizzat iletmişler. Ya bak hani bu grup aldı ama en azından tanıdık bir şey var burada, bir isim var başında. Hani bu medyanın bir yere savrulması ihtimaline karşı bilindik biri olması önemli diye.
Ben tabii bunu şöyle düşünüyorum. Bunu bir iltifat olarak da söylemişlerdir. Yani bazen ben bunu bir politik fikir veya bir seni oraya uygun gördük, takdir ettik anlayışı üzerinden değil de yani ne bileyim ben de bir tanıdığımı görsem bir yere geçmiş, işte orayı devralmışlar. Ya ben de şey derdim, iyi işte seni koymuşlar bak nasıl, ne, en azından tarzı, rengi, tadı belli diye. Yani bazı şeyler de bazen hani söylenmiş olmak için söyleniyor. Arkasında çok ciddi bir mana yok. Hani evet arıyoruz. Oh bak hani gördün mü? Hani netice itibariyle bak şey yapmışlar, e, beni de onaylıyorlarmış gibi bir mana arıyoruz ama her zaman o mana olmayabiliyor. Yani bazen de söylenmek için e tamam abi ne güzel hayırlı olsun bak sen zaten bildiğimiz isimsin falan der geçersin. Bana biraz sanki öyle geldi bana ama e, açıkçası. Bir de bu e, onay süreci için de yani aslında şeyden e, Beştepe'den de şey alınmış, icazet alınmış benim başka bir yerden duyduğum kadarıyla. Yani böyle hani havada ben sana satayım gel sen bana sat falan diye değil, Beştepe'den ica- icazet alınmış öyle söyleyeyim. E, Ve rekabet kuruluna falan başvurulduğunda da bir zannediyorum dört ay kadar e, süreçte beklenmiş hani onay gelmesini aslında peyderpey. İşte sonra o arada ne oldu ne olmadı onlar enteresan. İşte onlar da bizim bilmediğimiz ama birilerinin bildiği, bizim tahmin ettiğimiz ama dile getirmediğimiz gibi tekerleme usulü olan şeyler. Ben size olduğu gibi çıplak gerçeği anlatıyorum bildiğim kadarıyla. Daha sonra kulis aldığım kadarıyla, öğrendiğim kadarıyla.